Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Ekonomiyle ilgilendiğinizi bildiğim için bu saatte bekliyorum. Belki ekonomiyle ilgili bazı bilgilerimi merak edenler gelirler diye. O nedenle mümkün olabildiğince başka arkadaşlarımızın vermediği ya da çok da ilgilerini çekmeyen konularda ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Evet, biz bize yetiyoruz gerçekten ama. Tabii ki benim ekonomi saatlerinde böyle başka arkadaşlarım gibi 300 bin, 400 bin, 200 bin takipçim yok. Sakıncası da yok zaten canlarım benim. Önemli olan sansasyona kaçmadan, eğlenerek, neşelenerek hem ekonomiyle ilgili bilgi vermek hem de gerçekleri konuşmak. Ne felaket tellallığı yapmak ne de toz pembe bir dünya sunmak. Mesela bakın, rodyum diye bir maden var biliyorsunuz değil mi? Platingillerden. Elektriğe karşı düşük direnci var. Aşınmaya karşı ise olağanüstü güçlü bir direnci var rodyumun. Rodyumun onsu 8.000 dolar. Oysa bu sene en çok ne revaçtaydı dünyada? Altın ve gümüş revaçtaydı. Gümüşün bilmiyorum fiyatlarını, samimi söyleyeyim bilmiyorum, bakmadım da. Altının 1780 dolar civarında olduğunu tahmin ediyorum. Zaman zaman göz atıyorum tabii ki altına, dolar fiyatlarına. Ama gümüş fiyatlarına hayatımda bir kere bile göz atmadım. Düşünün, altının bir onsu 1780 dolar, diyelim ki 1800 dolar. Rodyumun bir onsu 8000 dolar. Bir yıl içinde rodyumun yatırımcısına kazandığı para ne kadar biliyor musunuz? %145. Sadece bu yıl başından bugüne kadar %30, %32 değer kazandırdı elinde bulunanlara. Böyle bir maden bu. Parlak olduğu için çok pahalı takıları da kullanılıyor. Tabii başka da optik aletler yapımında elektrik kontaklarının dayanıklı olduğu için ve elektriğe düşük direnci olduğu için elektrik akımına kullanılıyor. Yani olağanüstü bir metal rodyum. Duymamış olanlarınız bile belki de vardır içinizde. Dikkat derim yani. Bir bakın, bir inceleyin ya. Ne kaybedersiniz ya. Evet güzeller, neyse. Bu kısacık bilgiden sonra belki de bildiğiniz bir bilgiyi sadece hatırlattım. Geçelim başka bir konuya şimdi. Sabahki sohbetimi dinleyenler hatırlayacaklardır. Bu Haziran ayında, yani 2020 yılı Haziran ayında 2019 yılı Haziran ayına göre otomobil satışları %66 arttı. Sevinelim mi, üzülelim mi bilmiyorum. Otomobil sektörü için iyi bir şey.
Tabii ki iyi bir şey herhalde yani. Otomobil üreticileri ve otomobil satıcıları için iyi bir şey olsa gerektir. Çok yüksek bir artış. Demek ki güzel para kazandılar. Güzel para kazandıysalar o sektörde vergi kaçırmanın imkanı hemen hemen yok. Demek ki devletin vergi gelirleri de ona göre, otomobil sektöründen elde edeceği vergi gelirleri de ona göre yükselecek. Peki sağlıklı mı derseniz? Çok da sağlıklı değil. Neden çok sağlıklı değil? Sabah söylemiştim, her zaman söylüyorum. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Şu çok önemli. Çok lüks otomobiller yerine mesela İtalya'ya gidiyoruz mümkün olduğu kadar, imkan buldukça, kızımız orada yaşadığı için 17 yıldır gidiyoruz, görüyoruz. Ufacık arabalar, tasarruflu arabalar. Lüks araba göremezsiniz İtalya'da kolay biri. Ya bırakın İtalya'yı, Almanya, Mercedes'in, BMW'nin memleketi ve Porsche'un memleketi. Almanya'da bile böyle çok lüks otomobilleri çok seyrek görürsünüz. Mümkün olduğunca ekonomik otomobillere rastlarsınız. Bir ülkede doğru olan nedir? En az eşitsizliktir. Eşitlik yok. Bunu her zaman söylüyorum. Yok canlarım, yok, o. 1000 sene sonra olur mu bilmiyorum. Belki olur ama öyle 50, 100, 200, 300 senede bile olabileceğini tahmin etmiyorum. Göremeyeceğime göre de bilmiyoruz tabii. Yani hesaplaşamayacağız kimseyle. Ama en az eşitsizlik en önemli olandır. Otomobilde mesela ben en az eşitsizlikten yanayım. Ya çok lüks otomobiller var yollarımızda. Ve o çok lüks otomobilleri kullanacak yolumuz o kadar da çok fazla değil. Birkaç otoban dışında o lüks otomobilleri hele şehir içlerinde kullanamazsınız. Ama ne yazık ki insanlarımız alıyorlar. Almasınlar mı? Yok canım, bana ne, adam parasını kazanmış, vergisini vermiş, namuslu yoldan da kazanmışsa bana ne? Hayatımda servet düşmanlığı yapmadım. Hayatımda da öyle büyük servetim olmadı ama kendime yetecek kadar her zaman her şeyim oldu. Çok şükür. O nedenle ben otomobil satışlarındaki bu artışı çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü Türkiye'de bilhassa bu pandemi döneminde insanlarımızın bir işsiz kadar olanına yakın sayıda yeniden işsizler ordusuna katılan yurttaşlarımız oldu. Evlerine yemek götüremeyen halen yurttaşlarımız var. Bunlar ortada dururken ben otomobil satışlarının çok yükseldiğine sevinemem, kusura bakmayın. Şöyle olabilseydi mesela, gıda sektöründe enflasyon olmamasına rağmen Gıda satışları geçtiğimiz yılı Aralık ayına göre %70 arttı. Of, aman Allah'ım ne güzel. Hem enflasyon yok hem halkım gıdayı alabiliyor. Et fiyatları artmamasına rağmen et tüketimi şu kadar arttı ya da et satışları. Of aman harika ne güzel. Peynir, zeytin bunlar da olabilse çok güzel şeyler bunlar, sevinirim. Ama otomobil satışı şu kadar arttı. Konut satışı şu kadar arttı denildiğinde size bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok da sevinemiyorum. Beni çok da fazla ilgilendirmiyor. Kötü haber mi? Yok, hayır, kötü haber değil. Bu ülkede yaşayan insanların hepsi bizim insanlarımız. Bizim için iyi olmayan haberler bazıları için iyi ise onlara da hoşgörüyle bakmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hasetlik, kıskançlık berbat bir şey. En güzeli gıpta etmek. Gıpta etmek için de çok adil bir hükümete sahip olmak. Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi. Değil mi canlarım? Avustralya'da olduğu gibi, New Zelanda'da olduğu gibi, Güney Kore'de, Japonya'da olduğu gibi, Kanada'da olduğu gibi. Adil bir hükümet, partizanlık hiç yapmayan bir hükümet. Ne güzel olur değil mi? Bakın şimdi partizanlık dedim aklıma geldi. Ticaret Bakanı Ruhsan Pekcar hanımefendi ihracatçılara hem kredi hem de kredi yani finansmanlarını sağlamaları için kredi hem de ihtiyaç duydukları teminat mektupları konusunda Exim Bank'tan çok büyük kolaylıklar sağlanacağını açıkladı. Güzel haber. Evet, güzel haber. Yine sadece bir kesimi ilgilendiriyor. Ama ihracatçılar bizler için çok önemli. Bu ülke için çok önemli. Sevinebiliyor muyuz? Gidin bakın, sorun bakalım kaç ihracatçının yüzde kaçı seviniyor. Peki neden sevinmiyor ihracatçılar? Çünkü ihracatçıların iktidara yandaş olmayanları biliyorlar ki ya da MHP ile iyi geçinmeyenleri biliyorlar ki bu fırsattan sadece ve sadece AKP'li ve MHP'li görünmeyi başaran ihracatçılar faydalanabilecekler. Adları muhalife çıkmışsa, CHP'li ise, İYİ Partili ise, HDP'li ise, Ahmet Davutoğlu'na yakın durmuşsa, Ali Babacan'la zaman zaman görüştüğü falan biliniyorsa ya da dedikodusu bile varsa o ihracatçılar Exim Bank'ın kapısından girip belki de teklif ya da talepte bile bulunamayacaklar. Neden? Partizanlık yüzünden. Türkiye'nin en büyük baş belalarından biri partizanlık. Hiçbir dönemde Türkiye bu kadar partizanlık yaşamadı. Bu berbat bir şey canlarım benim. Ama ne yazık ki. Ne yazık ki.
Geçecek be, geçecek. Yine de sevgili ihracatçılar, muhalif olabilirsiniz ya da muhalif olmakla tanınabilirsiniz. Hiç sakıncası yok. Bence gidin, başvuruda bulunun. Siz de aynı şekilde talep edin. Ne demiş, güzel bir laf vardır bizde. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen Arap. Vermezlerse vermezler canlarım benim. Şimdi gelelim bir başka ve çok önemli bir konuya. Çok önemli bir konu. Kamu bankalarının döviz pozisyon açığı 6.7 milyar doları bulmuş. 6.7 milyar dolar. Olması gereken yasal sınırın %20 aşmış. %20. Çok büyük rakam. Bakın çok büyük rakamdan söz ediyorum. Peki bu ne olacak bu açık? Döviz açığı kamu bankalarında kapatılacak. Özel bir bankaya bir süre verilir biliyorsunuz değil mi? Büyük ihtimalle kamu bankalarında verilmesi. Bankalar kanunu, yani özel bankaya şöyle, kamu bankası da böyle çalışacak bir şey diye bir kural yok. Olmaması da gerekir, o olmak da zaten. Nasıl kapatacaklar? Bilmiyoruz. Yine hazineye başvuracaklar ya da Merkez Bankası'ndan bir şeyler isteyecekler herhalde. Ya nasıl yapacaklar ben bilmiyorum. Bunlar bankacılığa girer ama bu açığı, bu döviz açığını kapatmak zorundalar. 6.7 milyar dolar dövize talep olacak demektir. Bu dövizi ya yurt dışından getirecekler, kim verecek bilmiyorum. Nasıl alacaklar onu da bilmiyorum. Ama bulmak zorundalar. Bulamazlarsa tasarruf mevduatı sigorta fonu yani TMSF kamu bankalarına el koyacak. Kanun öyle emrediyor. Kanun öyle emrediyor. BDDK bir süre veriyor. O süreye kadar bu açığı kapatamazlarsa tasarruf mevduatı sigorta fonu bankaları <laughs> el koyacak. Tamam da o da devlet. O da kamu yani. Peki yapılır mı bu? Özel bankalara yapılıyorsa, yapıldıysa zamanında ki çok yapıldı, kamu bankalarına da yapılmalı abi. Yapılacak. Peki kim ödeyecek bu parayı? Sen, ben, biz, siz, onlar, biz ödeyeceğiz. Peki suç kimin, kusur kimin, hata kimin? Ekonomiyi yönetenlerin. Peki neden onların yönettiği, yaptıkları hatayı biz çekeceğiz ceremesini, onlar öpecek cevriyi, biz çekeceğiz ceremeyi? Abi az gelişmiş demokrasilerde ne yazık ki artık bu bir alışkanlık haline gelmiştir. Tavan öper cevriyi, taban çeker ceremeyi. Katlanacağınız gari. Kusura bakmayın. Ama az kaldı katlanacağınız, ama çok az kaldı, merak etmeyin. Harika günler göreceğiz çocuklarım. Harika günler göreceğiz canlarım benim. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.